Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Hikmetiyle konuşturan, lütfuyla okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine sonradan uydurulan, katılan bidatlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sayyadisiyle kullu bidatin delale, her bidat sapıklıktır, delalettir, ateştir. Evet. Bir sohbetimizde daha birlikteyiz kardeşlerim. Bugünkü sohbetimizin mevzuu şeytan ve cinlerden korunma yolları. Yani şeytan ve cinlerden nasıl korunuruz? İman kalkanımızı nasıl güçlendiririz? Bunun hakkında kısaca bir sohbet olacak. Kardeşlerim, herkeste bir kalkan vardır. Bu kalkan güçlü ve zayıf olur kişiye göre. Kişi kalkanını güçlendirirse şeytan, cin sağdan soldan uğraşır, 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 ona zarar veremez kardeşlerim. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de ayetlere de geçeceğiz hayırlısıyla. Şeytan ve cin nasıl kardeşlerim musallat olur, nasıl musallat olmaz kısaca. Şöyle anlatayım kardeşlerim. Dış ülkede oturan bir Müslüman kardeşten bahsedeceğiz. Dış ülkede oturan bir Müslüman kardeşe, yani bayan bir kardeşe bir tane bir erkek kardeşlerim aşık oluyor. Fakat tabi bayan kardeş onu tercih etmiyor şirk küfür ehli olduğu için. O da en kaliteli kahinlere gidiyor. Yani Allah Azze ve Celle'nin kafirler dediği, müşrik olursunuz dediği kardeşlerim, sihirci, kahinci, büyücü diyelim kardeşlerim. Bunlardan birine gidiyor. En güçlü, yani en güçlü birine gidiyor. O işte yani bu kıza artık büyü yapacak. Kız ona aşık olacak. Tabi adamın hüddamları da var kardeşlerim. Şirk küfür ehli bunlar ya. Bunlar kahin tabi. Bunlar Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de işte tağutlar dediği, şeytanlar dediği, şeytanların kendine indiği kahinler kardeşlerim. Her neyse uğraşıyor uğraşıyor adam bir türlü onun kalkanını delemiyor. Yani çok güçlü bir kalkanı var. Cinler diyor ki adama, adam kendi anlatıyor bunu kardeşlerim. Adam anlatıyor. Tabi her tarafı duyuluyor bu. Sahih olan bir şey. Yani fazla da çok eski değil. Daha bir 50-60 yıla dayanan bir şey. Adama cinler diyor ki çok güçlü bir iman kalkanı var diyor. Yani çok güçlü. Hiç Allah Azze ve Celle'yi anmadan bir anı yok diyor. Namazını dosdoğru kılıyor, şirk küfür işlemiyor, bidat işlemiyor. Rabbine tam teslim olmuş, onu tevhid etmiş, Resulüne ittiba etmiş, sağlam akideye sahip olan biri, onun kalkanını delemiyoruz. Evinde de çok güçlü kalkan var diyor. Delemiyoruz diyor ve başaramıyor kardeşlerim. Bakın dikkat edin. Şimdi bizim iman kalkanımız nasıl güçlü olur kardeşler? Bundan bahsedeceğiz. Önce ayetlerimize kardeşlerim ayetler okuyalım. Bu ayetlerde çünkü bu konuyla ilgili Allah Azze ve Celle Zuhruf suresi 36. ayetinde mesela kardeşler ne diyor?
Bismillah. وَمَنْ يَعْشَأُ عَنْ زِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Bakın dikkat edin, bunun anlamı şu kardeşler. Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse ona bir şeytan musallat ederiz. Artık o şeytan onun yakın dostudur. Şimdi bu ayeti okuduk. Kardeşlerim, buradaki zikir ne? Zikir Kur'an ve sünnet kardeşlerim. Allah'ın kitabı Kur'an, peygamberin sahih sünneti. Allah'ı tevhid etmek, kitabı Kur'an'a uymak, peygamberi sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmek ve onun sahih sünnetine sımsıkı sarılmak, namazı dosdoğru kılmak, Kur'an, sünnet, tevhid ehli bir Müslüman olmak, şeytanın sevdiği amelleri terk etmek, kısaca Allah'ın emirlerine, yasaklarına kardeşler nedir? İtaat etmektir, uygulamaktır. Şimdi bunu anladınız. Bakın, eğer biz kardeşler Rahman'ın zikrinden, Kur'an'dan, sünnetten dosdoğru yolda ayrılırsak, şirk, küfür, bidat ehli olursak kardeşler, o zaman şeytan bize musallat olur. İkinci ayete geçelim kardeşler. Bakın Nahl suresi 100. ayeti. Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Bismillah. İnnemâ sultânehu alellezîne yetevellevnehu vellezîne hum bihi müşrikûn. Bakın bunun da anlamı şu kardeşler. Onun yani şeytanın hakimiyeti sadece onu dost edinenlere ve onu Allah'a ortak koşanlara, şirk ehlinin üzerinedir diyor Allah Azze ve Celle. Bakın kardeşlerim, şeytanın hakimiyeti kimin üzerinemiş? Allah'a ortak koşanlara, şirk koşanlara kardeşlerim. Hayatımızda şirk olmayacak. Şirkin çok çeşitleri var. Namazın terki de bir şirktir. Allah'a ortaklar koşmak kardeşlerim. Allah'tan gayrısına ibadet, dua. İbadeti Allah'a değil de Allah'tan gayrına yönlendirmek de nedir? Şirktir. Bunlar birkaç örnek. Daha çok şirkler var. Hayatımızda şirk olmayacak. Bunu da anladınız kardeşlerim. Bunlar olmadığı takdirde bakın şeytan bize hakim olamıyor. Rabbimiz Azze ve Celle ayette ne güzel söylüyor. Burada mesela onun hakimiyeti diyor 100. ayette şirk koşan ve onu dost edinenler diyor. Onun vesvesine ona kulak verenler. Hatta bunun bir altındaki ayette 99'da da şirk koşmayan üzerine bir hakimiyeti yoktur diyor Allah Azze ve Celle Nahl suresinde. Devam edelim kardeşlerim. Yine Şuara suresi 221 ve 222. ayetlerini okuyacağım. Rabbimiz Azze ve Celle Şuara suresi 221-222'de şöyle buyurur kardeşler. Bismillah. Tenezzelu ale kulli effâkin esîm. Kardeşlerim yine 220. ayet, 221. ayetini okuyalım. Bismillah. Hel unebbiukum ala men tenezzelu şeyatin. Anlamını okuyalım kardeşler. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şeytanların kime ineceğini size haber vereyim mi?
Bu 221, 222'de de onlar her günaha düşkün kimseler üzerine iner. Bakın. Her günaha düşkün kimseler üzerine iner. Yani kardeşlerim, Allah'a asi olan, peygamberin asi olan, Allah'ın emirlerine, yasaklarına uymayan, peygamberin sünnetine ittiba etmeyen kimselerin üzerine şeytanlar inecek diyor Allah Azze ve Celle. Haber vereyim diyor. Size haber vereyim, şeytanlar kimin üzerine inecek diyor. Bakın. Ne güzel de burada bir örnek. 3 ayet okuduk kardeşlerim. Daha çok ayetler var kardeşlerim. Biz 3 tane okuduk. Şimdi biz eğer bu 3 ayete dikkat edelim. Rahman'ın zikrinden ayrılmazsak, Allah'a şirk koşmazsak kardeşlerim bakın dikkat edin. Yine aynı şekilde günaha düşkün olmazsak şeytan kardeşlerim bize yaklaşamıyor. Şeytan hilesi zayıftır. Rabbimiz Azze ve Celle çok ayetlerde buyurur. Ben aklıma gelen Nisa suresi 76. ayetin son kısmını okuyayım. Burada geçer kardeşlerim. Ne buyurur Rabbimiz Azze ve Celle? Bismillah. İnne keydeşşeytani kâne daife. Şüphe yok ki şeytanın hilesi zayıftır diyor Allah Azze ve Celle kardeşler. Bakın şeytanın hilesi zayıftır diyor Allah Azze ve Celle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem artık şeytan Arap Yarımadası'nda, yani şirkten, küfürden beri olan, Allah'ı tevhid eden, büyük günahtan hepsinden beri olan, namazını dosdoğru kılandan umudunu kesmiştir diyor. Şimdi kardeşlerim iman kalkanına gelelim. İman kalkanı nasıl güçlenir? İşte biz şeytan ve cinlerden nasıl korunuruz? Bizde bir kalkan var. Biz bu kalkanı sağlamlaştırırsak ne şeytan ne cin bize musallat olamaz kardeşler. Nasıl sağlamlaştıracağız? Önce tevhid. Allah'ı Azze ve Celle'yi tevhid edeceğiz. Hayatımızda, imanımızda, ibadetimizde, duamızda asla şirk olmayacak. Allah Azze ve Celle asla şirk koşmayacağız. Şirk olmayacak kardeşlerim. Bu şirk önemli. Tevhid çok önemli. Şeytanı ve tağutları red edeceğiz kardeşler. Kendisine ibadet, dua etmeye çağıran, haddi aşan bunları red edeceğiz. Allah'tan gayrılarına ibadeti yönlendirmeyeceğiz. İbadeti, duayı sadece Allah Azze ve Celle has kılacağız. Ona ortaklar koşmayacağız. Bir takım insanlardan medet ummayacağız. Sadece Allah'tan medet umacağız. Ondan yardım isteyeceğiz. Onu tevhid edeceğiz kısacası. Bu sağlamlaştı mı? Sağlamlaştı. Bundan sonra hayırlı amellere geleceğiz. Amellerimiz kardeşlerim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği gibi. Nasıl Resulullah sallallahu ne diyor? Sallu kemaraytumuni usalli. Ben nasıl namaz kıldım öyle namaz kılın. Namazı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı gibi kılacağız. İbadetleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabenin menhecine göre yapacağız. Resul'e ittiba edeceğiz. Şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan beri olacağız. Namazı dosdoğru kılacağız. Gücümüz varsa Allah yolunda infak, sadaka, zekat, oruç kardeşlerim. Yine imkanımız varsa hac.
Vesaire bunları da yapacağız. Allah'ın emirlerine teslim olacağız. Resul'e ittiba edeceğiz. Şeytanın sevdiği amelleri terk edeceğiz. Mesela bu toplum şeytanın sevdiği amelleri çok yapıyor. İlk şirk suretle başladı, resim çekilmekle. Şeytan Nuh Aleyhisselam'ın kavmine kulağına fısıldadı diyor İbn Abbas radıyallahu anh. İşte ilk şirk başlangıcı bu toplum devam ettiriyor. Toplum yağmur gibi resim çekiliyor. Bir takım hocalar da nefsine göre şeytana itaat ederek fetva veriyor. Allah Azze ve Celle ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem resim çekilmeyi haram kılmasına rağmen, büyük günahlardan saymasına rağmen, ilk şirk başlangıç saymasına rağmen bu toplum şeytanın sevdiği ameli, şeytanın vahyini uyguluyor, resim çekiliyor. Bu toplum çalgılı çengili müzik dinliyor. İlahi de dinliyor çalgılı çengili. Müzik aletleri de şeytanın bir işi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şarkı söyleyen birinin şeytan burnunu üfledi diyor. Bütün çalgı aletlerinin haram olduğunu söylüyor. Sadece düğünlerde, kına gecelerinde tef olarak bize sahih deliller geliyor bayramlarda. Bu da şeytanın sevdiği bir amel kardeşlerim. Herkesin evinde resimler var. Herkesin şarkı, türkü, müzik kırla gidiyor. İşte evinizi de kardeşlerim sağlam bir kalkan yapacaksınız. Evinizde sağlam, sağlam kalkan yapacaksınız. Ev halkında şirk küfür olmayacak. Evde şeytanın sevdiği ameller olmayacak. Evimize meleklerin girmesini sağlayacağız. Melekler içerisinde suret olan eve girmez. Şarkı türkü olan eve girmez. Biz evimizin kalkanını da güçlendireceğiz. Bakın o zaman şeytan, cin bize zarar verebiliyor mu? Allah dilemedikçe. Veremez kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme büyü yaptılar. Hafif bir baş ağrısı olarak gibi gelip geçti kardeşlerim. İşte böyle. Güçlü bir iman kalkanı olursa büyü de yapsalar hafif tutmaz. Tutsa da kardeşlerim ya tutmaz ya da tutarsa Allah'ın dilemesiyle küçücük bir ağrı olarak gelir geçer. Neden? Kalkanın çok güçlü olduğu zaman şeytan, cin sana zarar veremez. Büyücüler, sihirbazlar sana zarar veremez. İman kalkanımızı güçlendireceğiz. Her halükarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı zikrederdi diyor Ayşe validemiz radıyallahu anh. Ağzımızdan la ilahe illallah zikrini düşürmeyeceğiz. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber. Daha buna benzer çok zikirleri, Ayetel Kürsi, İhlas, Felak, Nas, Emener Resulü, bunları evimizde her yerde okuyacağız. İman kalkanımızı güçlendireceğiz. Etrafımızı kardeşlerim meleklerle donatacağız okudukça ve evimizin de etraflarını meleklerin koruması altına alacağız. Bunlar bizim kardeşlerim Allah Azze ve Celle'nin lütfuyla, emriyle, izin vermesiyle kendi elimizde. Biz gayret gösterirsek Rabbimiz bizim gayretimizi asla boşa çıkarmaz. Rabbimiz Azze ve Celle bize karşı çok merhametlidir. Rahmeti sonsuzdur. Bize şah damarımızdan da yakındır. Unutmayalım.
Kardeşlerim. Kısa bahsettim. Bu kadar kardeşler. Yani bu kardeş, bir kardeş bunu söyledi rukiye için. Evet, rukiye yapıyoruz kardeşlerim. Fakat rukiye yaptığım insanlardan bunu istiyoruz. Ücretsiz rukiye yapıyor Allah rızası için. Asla ücret almıyoruz kardeşlerim. Rukiye yaptığım insanlardan bunu istiyoruz. Kalkanınızı güçlendirmedikçe yardımcı olmuyoruz. Şirki, küfrü, bidatları terk edecek, Allah'ı tevhid edecek, namazını dosdoğru kılacak, şeytanın sevdiği amelleri terk edecek. Biz de o kardeşimize Allah Azze ve Celle rızası için, bir Müslüman kardeşi için, kardeşi olduğu için ona rukiye yapacağız, yardımcı olacağız kardeşlerim. Bu şekilde. Kardeşimizin isteği üzerine bu sohbeti yaptık. Hayırlısıyla YouTube kanalımıza yükleyeceğiz. Kardeşlerimiz dinlesin. Hayırlısıyla onlar da faydalansın kardeşlerim. Evet. Rahmeti sonsuz olan Allah Azze ve Celle emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşler.